Merhaba, ben sizin her 2 dakikadan bir reklam izlemenizi istemediğim için reklam gelerini kapatıyorum. Ama ben de bir gelir elde etmek istiyorum. Onun için de destek lazım. Abone olup like at, videomu paylaşırsınız veya sadece videonun linkini kopyalarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Tabii diyebilirsin, reklam kapalıysa nasıl para kazanacağım? Bak şimdi, ben hesabım büyük olursa şirketler bana reklam kaybı verecek. Ben de sizi rahatsız etmeyecek bir şekilde videonun bir yerine koyarım. Ve bu arada sizin de başınızdan geçen komik, üzücü, anormal, üzücü olması sevinirim. Hikaye varsa bana aşağıda koymayı büyük ihtimalle unutacağım. Discord linkinden ulaşabilirsiniz. İsterseniz kendi sesiniz yaparız. İsterseniz ben bu sesle veya kendi sesimle yaparım. Biliyorum benden sıkıldınız ama son bir şey söyleyip gidiyorum. Söz. Ben bir TikTok ekibi kuruyorum. Ben oraya videolar atacağım kendi videolarımdan. Bu hesapta olan. Siz de onları TikTok'ta paylaşacaksınız. Ve bu sayede hem sizin TikTok hesabınız büyüyecek hem benim. Ve ekiptekiler birbirine destek olacak. TikTok hesabınızın büyümesini istiyorsanız buyurun hesabıma.
17 sene boyunca uyuşturucu içtim ama ölmeyi başaramadım. Annem artık dayanamamış. Demiş ki benim oğlum acı çekmesin. Ölecek yani acı çekerek ölmesin. Yastığı bastırmış böyle dizleriyle, bütün gücüyle. İşte ben o sızmış haldeyken zaten karşı koyamam. Beni öldürmeye çalışmış. Ben o gün evi terk ettim. Kızım benim gözlerime baktı. Baba gitme dedi. Gece 3-5 nöbetiydi sanırım. Elimizde göğüç tüfeği var. Uzun namlulu silah. Onu göğsüme dayadım ve tetiğe bastım. Bak bunların ikisi de eroin bağımlısı. Kız şu anda 8,5 aylık hamile. Doğumuna 2 hafta 3 hafta kaldı. 2 hafta sonra eroinman bir çocuk dünyaya gözlerini açacak. İşte bir anne evladını büyütüyor. Evladını ya bebek ya düşünsene yetiştiriyor. O evlat annesini öldürüyor. Canice öldürüyor, kafasını kesiyor. Pencereden atıyor. Ya uyuşturucu böyle bir şey, anlayabiliyor musun? Çocuk kaç gündür uyumuyor biliyor musunuz? 35 gündür. Ya bir insan düşünün 35 gündür uyumuyor. Ne yapar? Ve inanın aramızda geziyorlar. Kimse bunun farkında değil. Tehlike bu kadar büyük.
İstanbul Beykoz'da doğdum 1981 yılında. İsmimi babam koymuş, Yücel koymuş ismimi. O şeyi çok merak ediyorum. Babam ismimi Yücel koydu yani Yücel, hani yücelsin diye mi acaba diye. Tabii bunları yaşayacağım bence babamın hiç aklına gelmemiştir. Orada da belli bir dönem yaşadıktan sonra Sultanahmet'te bir köşkte taşındık. Orada yaşamaya başladık. O Sultanahmet'teyken böyle mahalle kültüründe hani küfür bile bilmeden yetiştik diyebilirim. Ondan sonra babamın böyle biraz işlerinin bozulmasıyla birlikte Güngören'e taşındık. Oraya gittiğimde yani düşünsenize köşkte oturuyoruz. Bir apartmanın bir dairesine girdik. Hiç unutmuyorum böyle. Kapıyı bir açtım. Karşıda bir tane kapı açıldı. Anneme dedim ki anne orada biri var. Oğlum dedi o da onların evi. Yani o kadar tuhafıma gitmişti ki küfür bile bilmezken hiç ömrümde duymadığım şeyleri orada duydum. Benim hayallerim vardı. İşte pilot olmak istiyordum, polis olmak istiyordum. Bu sefer işte nasıl iyi tesbih sallanır, nasıl iyi küfür edilir, eve nasıl daha çok geç gelinir, işte nasıl birisi daha çok kızdırılır. Bunları öğrenmeye başladım. 18 yaşında anneme çok ısrar ettim. Yani bir araba alması için. 18 yaşında bir araba aldık. Ve o arabayla artık daha da özgürleştim. Her yere gitmeye başladım. İşte bu eski doğduğum yere Beykoz'a geldim. Orada yeğenlerim falan vardı. O arabanın içerisinde sigara bile içmiyorken maalesef esrar içiyorlardı. Bir duman alıp birbirlerine veriyorlardı. Bana da verdiler. Bana süt çocuğu demesinler diye. Ben de biliyorum, ben de cesaretliyim havasıyla orada ilk dumanı aldım. O dumanı aldım ya, o kadar korkuyorum ki. Ondan sonra böyle bir ferahlık geldi. İşte o uyuşturucunun uyuşturucu ya, uyuşuyor insan. Zihnim uyuştu. Böyle garip bir dünyanın içerisine girdim. Ondan sonra korkmamaya başladım. Ve kendime şunu söyledim. Hiç de korkulacak bir şey değilmiş bu. Kendimi kontrol ediyorum, ellerime bakıyorum, titremiyor, işte krize girmiyorum. Öyle bir şey zannediyorum uyuşturucuyu. Öyle bir şey olmadığını anladım. Dedim ki bak içmiyorum, işte bir şey olmuyor. Hep kendim bir daha içmeyeceğim. Böyle telkin ettim. Ondan sonra bir duman, bir duman, bir duman daha. Ve maalesef beynim bağımlı hale gelmeye başladı. Ama ben bunun hiçbir zaman farkına o süre zarfında varamadım. Kız arkadaşım bende bir değişiklikler olduğunu anlıyordu. Yani daha az vakit geçiriyoruz, arıyor, gitmiyorum. İşte hep yalan söylüyorum, abuk subuk insanlarla dolaşıyorum. Bana diyordu sende bir gariplik var diye. Neyse sonra öğrendi. Ondan sonra ben ona bir söz verdim. Dedim ki askere gidince bırakacağım. Askere gidince bırakacağım. Tek hayalim budur. Askere gidince bırakacağım.
Neyse o gün geldi çattı. Ben askere gittim. İşte bizim zamanımızda askerlik 18 aydı. 18 aylık işte askere gidiyorum. Davullar, zurnalar, eğlenceler. Askere gittim. İşte hani insan böyle bir şeyi çok hayal ediyor, onun içine giriyor. Hani çok büyük anlamlar yüklüyor. O anlamları o an onun içinde öyle olmadığını görüyor. Askerde öyle bir hayal kırıklığına uğradım ki yani çok severek, isteyerek, gün sayarak gittim. Oraya gittiğimde üzerime öyle bir karanlık, öyle bir tuhaf bir hal çöktü ki. Yani öteki çocuklara, askerlere de bakıyorum. Bendeki olan o hal onların çoğunda yoktu. Ben şimdi anlayabiliyorum bunu. İşte o uyuşturucu içememem var ya askerde, o yoksunluk dönemi. Bana hayattan tad aldırmayan, işte orayı cehennem gibi gösteren uyuşturucunun yoksunluğuydu aslında. Böyle askerliğimin ilerleyen aylarında artık ben buna dayanamadım. Çelikkule'de gece 3-5 nöbetiydi sanırım. Elimizde göğüç tüfeği var, uzun namlulu silah. Onu göğsüme dayadım ve tetiğe bastım. Yani orada hep şey derlerdi, işte şöyle şeyler çok duymuştum. Mermi yarası acıtmıyor. İşte mermi ilk anlamazsın falan. O patladı ya, o göğsümde, o kulaklarımda hissettiğim basınç, işte o acı, yani dünyada o acıyı tarif edecek bir şey yok. Karşımda böyle Amanos Dağı vardı. Sanki o Amanos Dağı'nı böyle dibinden kopartıp bu sol tarafıma attılar. Öyle bir acı hissediyorum burada. Kanlar boşalıyor. Ondan sonra düdükler falan çaldı. İşte bu tam buradan girmiş mermi, şuradan çıkmış. İşte kendini askerliğe elverişsiz hale getirme halinden önce işte Gata'ya, işte oradan başka bir yere, Antakya Hastanesi'ne uzun bir ameliyat ve hastane dönemi geçirdim. Ve hiçbir zaman beni şeye göndermediler. Eve, hava değişimine göndermediler. Hastanede yatıyorum, hep komutanlar geliyor. Hep bana şunu söylüyorlar. Oğlum sen kendini niye vurdun? Yani psikolojik bir sorunun var, ailenle bir sorunun var, askerde komutanlarından şiddet mi gördün, niye kendini vurdun? İnanın cevabını bulamadım. Ben hala bilmiyorum ben kendimi niye vurdum. Uyuşturucu işte. Uyuşturucu içemediğin için bir insan canından vazgeçmeye kalkıyor. Ya o ya yaşamayacağım. Uyuşturucu böyle bir şey. Neyse askerlik 18 aydı. Benim askerliğim 24 ay sürdü. İşte ceza aldım. İşte 24 ay askerlik yaptım. Geldim. Bu sefer askerden geldiğim birinci günü tekrar içmeye başladım. İşte benim o askerde bırakacağım söylemim bu sefer evlenince bırakacağıma döndü. Evlendim, bırakamadım.
Yani evlendikten bir hafta sonra tekrar uyuşturucu içmeye başladım. Maddelerin ismi değişti, rengi değişti, dozajı değişti. Bırakamadım. Bu sefer şey dedim hep, çocuğumuz olunca bırakacağım. Bir tane kızımız oldu, yine bırakamadım. Yine içmeye devam ettim. Bu böyle 4 sene falan devam etti. 4 sene sonunda artık dayanılmaz bir hal almaya başladı. Çünkü eve gelmiyorum, işte çok içiyorum. Eşim artık buna dayanamadı ve biz ayrıldık. Ayrıldıktan sonra artık benim içmek için nedenlerim vardı. İşte ayrıldığım için içiyordum. Kızımı göremiyordum, onun için içiyordum. İşte işimi kaybetmek üzereydim, onun için içiyordum. Aslında bunların hepsini içtiğim için kaybettim. Ama denklemini hiçbir zaman yapamadım. Bu matematiği çözemedim yani. Belki çözdüm, belki anladım ama bırakamadım. Değişik hastanelere gittim, olmuyor. Yani o bana verdikleri ilaçlarla daha kötü oluyorum ben. İşte daha çok uyuşuyorum, daha çok elimi kaldıramıyorum, daha çok hayattan kopuyorum. Olmadı, bırakamadım. Yaklaşık bu böyle 17 sene sürdü. Yani 17 sene boyunca uyuşturucu içtim. Şöyle düşün, 17 yıl boyunca ben zehir içtim. Zehir ne? Sence ne zehir? Fare zehiri. İşte değil mi? Böyle zehir dediğin zaman böyle şey. İşte inan 17 yıl boyunca ben bunları içtim. Yani hani insan zehri niye içer? Ölmek için. Bak, uyuşturucu içen insanların %80'i ölmek için bunu içiyorlar artık. Kurtulamıyorlar çünkü. Bir kurtuluş olmadığını zannediyorlar. İşte dozajlarını, kullanım şekillerini değiştirerek o çocuklar ölmek için hep bir hamle yapıyorlar. Hep bir hamle yapıyorlar. Ben 17 yıl boyunca hep böyle hamleler yaptım ama ölmeyi başaramadım. Yani son 2 senem, 15 yıldan sonra ben artık eve geldim. Yani eve geldim dediğim her şeyimi kaybettim. Turizm şirketim vardı, araçlarım vardı, işte her şeyimi kaybettim. Annemin, babamın ve Down sendromlu bir kardeşim var. Onların evine geldim. Hiçbir şeyim yok, sıfırım. Onları da tüketmişim. Yani şöyle tüketmişim, her şey maddiyat değil. Hani ben burada anlatıyorum ya, 17 yıl boyunca zehir içtim, fare zehiri içtim diye. Biz anlayamayız, erkeğiz ama annelerimizden anlamaya çalış. Şimdi bir anne düşün, evladı var, birileri geliyor, diyor ki evladın öldü. Değiştiriyorum bak, anne camda duruyor, Böyle bir kalabalık geliyor. Anne biliyor oğlu tehlike altında, işte ölüm haberini bekliyor. İşte o kalabalık ona doğru yaklaşıyor. Anne, ben gördüm bunu biliyor musun? Anne camdan feryat ediyor. Gelmeyin, gelmeyin diyor. O kalabalık geliyor, oğlunun ölüm haberini verecek. Anne zaten biliyor, eli kalbinde yaşıyor. O kalabalık böyle üzerine, evlerine doğru yaklaştıkça anne gelmeyin, gelmeyin diye feryat ediyor. Bak, anne dediler ki evladın öldü. Bak, dünyadaki en büyük acı bu değil mi? Allah anneye vermiş evlat acısı. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Daha büyüğü var. Hani uyuşturucu ne? Zehir. Zehir işte. Bir anneyi düşün. Evladı her gün zehir içiyor. Bir gün değil, bir yıl değil, 10 yıl değil, 17 yıl. Ve anne her gün bunu görüyor. Ben diyorum ya ailemi de bitirmiştim. Maddi olarak doğru bitiyor da bir de şu manevi olarak bitmeyi hayal edebiliyor musun? Bir anne oğlunun işte kızının neyse her gün zehir içtiğini görüyor ve müdahale edemiyor ona. Yardım edemiyor, hastaneye götüremiyor, götürse de fayda etmiyor, çıkıyor yine zehir içiyor. Yani anne evladının her gün o acıyı yaşatıyorsun anneye. Ben eve geldim. Ailemle birlikte yaşamaya başladım. İşte o zaman param da kalmamıştı. Bonzai o zaman çok vardı ve çok ucuzdu. Ben evde bonzai içmeye başladım. Bonzai içiyorsun ya, yoksun. Yani bir duman alıyorsun, ölüyorsun yani, anladın mı? İşte bayılıyorsun, kusuyorsun, çırpınıyorsun, kendinden geçiyorsun. Hani Kurban Bayramı'nda hayvanı keserler, çırpınır ya böyle, öyle çırpınıyorsun. Ve anneye bunu izletiyorsun. Annem buna dayanamamış. Bir gece benim odamın kapısında hep annem beklerdi. Hani kendini yakmasın, işte bayılıyorsun ya böyle bir şey olmasın diye. Bir gün bir uyandım, sızmışım yine, ayıldım, babam bekliyor. Bir terslik olduğunu anladım. Babama dedim ki hani annem nerede, ne oluyor? Oğlum dedi sen farkında değil misin? Neyim dedim baba. Oğlum dedi sen dedi farkında değil misin? Annen seni öldürüyordu. Değilim. Oğlum farkında değil misin dedi. Sen bizi öldürüyorsun, kendini öldürüyorsun. Babam anlatmaya başladı. O annem artık dayanamamış. Demiş ki benim oğlum acı çekmesin. Ölecek yani acı çekerek ölmesin. Acısına son vereyim. Bak bir anneyi düşün. Benim annem kahraman. Beni öldürmeye çalıştı ama beni kurtarmak için beni öldürmeye çalıştı. Anlayabiliyor musun? Yastığı bastırmış böyle dizleriyle, bütün gücüyle. İşte ben o sızmış haldeyken zaten karşı koyamam. Beni öldürmeye çalışmış. Ama öldürememiş. Allah öldürtmemiş. Babam işte oradan geçerken görmüş. Babam yastığı bir kaldırdı.